Az sonra Show Kulüp'te.
Çek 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 çek.
Farklı dinden iki gencin dramatik ve imkansız aşk hikayesini anlatan Mahmut'la Meryem filmi şu sıralar dikkat çekiyor. Biz de filmin iki yıldızıyla çok özel bir röportaj yaptık. Buyurun izleyelim.
Benim adım Mahmut.
Benim de Meryem.
Fetebarakallahu ehsenel halikin.
Ne demek o?
Seni seviyorum demek.
Farklı dinler arasında yaşanan imkansız bir ilk aşk. Başrollerini Aras Bulut İynemli ve Eva
Benim adım Mahmut.
Benim de Meryem.
Dedova'nın paylaştığı Mahmut'la Meryem filmi şu sıralar fazlasıyla dikkat çekiyor.
Mahmut. Aşık oldu.
Film, Hükümdar Ziyata'nın Müslüman oğlu Mahmut ve Hristiyan keşiş kızı Meryem'in imkansız aşkını ele alıyor ve sevginin insanı hırstan, benlikten kurtaracak tek yol olduğunu gösteriyor.
Bütün Türkler birleşmeli. Tarafınızı dikkatle seçmenizi öneririm.
Meryem!
Ey İsa, ey Muhammed, yalvarırım bana bir işaret verin.
Hikayesiyle insanı kendisine çeken bu ilginç filmin başrol oyuncularıyla buluştuk ve keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Hemen hikayenin detaylarını öğrenelim.
Mahmut ile Meryem 1500'lü yıllarda geçiyor. 1514'te Çaldıran Ovası'nda geçiyor hikaye ve Gence'de. Mahmut ile Meryem'in imkansız aşkından bahsediyoruz filmde.
Ben İseviyim. Sen Muhammed ümmetindensin. Sakın beni rüsva eyleme.
Bir yol hikayesi, bir arayış hikayesi. Hepimizin vardır içindeki beni arama durumu. Bu çocuklar da gençlik, yani ilk şeylerini bu aşkla aramaya başlıyorlar.
Film az önce de dediğimiz gibi bir ilk aşk hikayesi. Peki Aras Bulut İynemli ilk aşkını hatırlıyor mu?
Hatırlıyorum.
Kaç yaşındaydın?
Girmeyelim o konulara. <laughs> Benim mi kaç?
Yaş kaçtı mesela en azından?
13 falandı galiba.
Bayağı geç oldu o zaman.
Evet. Ya öyle ilk aşk ciddi anlamda heyecanlanıp kalbimin attığı diyelim.
Hmm.
Evet.
Platonik olarak ilkokul mu?
Tabii canım, daha ufaktı yani.
Neyse Ömür, sıkıştırma çok yakışıklı oyuncuyu da biz yeniden filme dönelim. Çekimler zor koşullarda gerçekleşmiş. Özellikle sıcak hava onları fazlasıyla zorlamış.
Ya şimdi dönem işi çektiğimiz için aslında biraz tabii kıyafetler de biraz kalın geldi. Sıcak havada işte yazın başladık çekimlere. Hani biraz o sıcak havanın sıkıntısını çektik. Bir de yol oldu bazen, git gel oldu özellikle benim için. Ama ben her şeyine değdiği, her karesinde olduğum için çok gurur duyuyorum ve değdiğine inanıyorum.
Sen ki rüyalarında Yüce İsa'yı, Meryem Ana'yı görensin. Nasıl olur da Müslüman ümmetinden birisine aşık olursun?
Sultan Selim'in ordusunu saymak için 1000 adam gerekir hanım.
Aras Bulut özellikle aksiyon sahnelerinde çok zorlanmış.
Ata binme var, kılıç kullanma var, koşmalar var. Ama güzel altından kalktığımızı düşünüyorum.
Özellikle filmde bir de attan düşme olayı var Aras Bulut İynemli'nin. Bu konu basında çokça yazıldı çizildi. Genç oyuncunun ciddi bir sakatlık yaşadığı bile söylendi. Nedir işin aslı astarı?
Bir kere çok büyütülen bir olay. Ayrıca yazın olan bir olay. Neden 4 ay sonra çıktı, <laughs> 5 ay sonra? Şöyle bir şey var. Düştüm. Daha doğrusu kendimi attım ama herhangi bir bel sakatlanma ya da herhangi bir rahatsızlık durumu olmadı.
Attan ürkme oldu mu?
Attan ürkme de olmadı. Hatta Mehmet abiye dedim binerim, sorun değil. Ama son plandı zaten. Durduramadım, attım kendimi yere. Çünkü çok güçlü bir attı. Düştü, belini sakatladı, spor yapmasına 4 ay yasak geldi falan gibi haberler, şaşırdım açıkçası ama öyle bir durum yok.
Verilmiş sadakası varmış yakışıklı oyuncunun. Neyse biz şu Aras Bulut İynemli'nin saçlarına getirelim konuyu. Saçları uzundu, şimdi imaj değişikliğine gidip kestirmiş.
Geçen sene de uzatmıştım zaten. Kendi saçlarım onlar da. Güzel bir stil çalışması yapıldı orada da. Arkadaşlarım çok güzel çalıştılar.
Zor muydu peki uzun saç?
Zor tabii, bakması zor yani. Hani kadınları biraz daha yani. Gerçi ben daha ufakken de uzatmıştım. Ama bakman gerekiyor tabii uzun saça. Daha çok yani hani kısa saçların oranla, öyle değil mi?
Evet.
Check, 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 check.